Merhaba, hoşgeldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz efendim. Bugün yine harikulade bir meze yapıyorum. Komşudan, Yunanistan'dan çok sevilen skordalia mezesi. Yani sarımsaklı ve sirkeli patates. Özelliği biraz farklı bizim bildiğimiz patateslerden. Hadi buyurun geçelim tarife. Kabuklarını soyduğumuz 3 adet patatesimizi şöyle çok iri olmayacak şekilde küp küp kesiyoruz. Haşlayacağımız için çok fazla iri olmasın, hemen çok çabuk haşlanıyor bu şekilde. Yaklaşık 3 kişilik bir meze için 3 patates yeterli geliyor. Daha kalabalıksanız ona göre arttırabilirsiniz. Patateslerimizi yıkadık, nişastasından arındırdık. Tenceremize koyup üzerine geçecek kadar göz kararı su koyduk. Şimdi bir iki çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Kapağı açık bir şekilde, kapağını kapatmıyoruz. Yumuşayana kadar kontrollü pişiriyoruz. Patateslerimiz haşlanırken biz de 5 adet taze soğanı güzelce doğruyoruz ufak ufak. Önemli olan yeşillikleri, mutlaka yeşilliklerini bol kullanın. Yeşil taraflarını atmayın soğanların. Soğanlarımızdan sonra yıkadığımız bir avuç dereotumuz var. Dereotlarımızı da ufak ufak kıyıyoruz soğanlarla beraber. Arzu edenler maydanoz da kullanabilirler. Şimdi sıra geldi en önemli noktaya. Çünkü skordalia'nın en önemli şeyi sosudur. Göz kararı koyuyorum. Yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Çünkü bütün lezzeti bu sos verecek. Adı üstünde aslında sarımsaklı patates bu meze. Dolayısıyla 4 diş sarımsağımızı da içerisine çekiyoruz. Sarımsaklı ve sirkeli patates. Sirke tadının baskın olması gerekiyor. 3 yemek kaşığı da elma sirkesi koyuyorum. Biraz karabiber, biraz da tuz çekeceğim.
Ve mezemizin nefis sosu da hazır. Güzelce şöyle karıştırıyoruz. Zeytinyağı, sarımsağın ve baharatların güzel lezzetini, kokusunu emecek. Bu arada patateslerimiz haşlanıyor. Pişen patateslerimizi süzdük. Hafif suyuyla beraber kabımızın içerisine aldık. Bir aparat yardımıyla eziyorum şimdi. Arzu edenler blenderda da yapar ama orijinalini güzel yapmak isteyen ezerek yaparsa daha leziz oluyor. Zaten çok kolay hemen eziliyor. Bu mezenin iki tarzı var. Komşumuz bunu mutlaka balık yemeklerinin yanında meze olarak yapıyor. Bu soğan ve dereotlu olan biraz daha patatesi katı oluyor ve dediğim gibi soğan ve dereotu katılıyor. Ama midye, karides gibi deniz canlılarının yanında da tarator sos olarak biraz daha bebek maması kıvamına getirerek, hafif bu haşladığımız patatesin suyunu içine ilave ederek ve soğan, dereotu koymadan tarator olarak banma sos olarak kullanıyorlar. Biz şimdi diğerini yaptık. Hemen ezdiğim patateslerimin içine hazırlamış olduğum bu güzel sosumu ilave ediyorum. Ve ezmeye devam ediyorum. Aslında baktığımız zaman bizim püremizin süt ve peynirle değil de sirke ve sarımsakla, zeytinyağıyla lezzetlendirilmiş hali. Tabii ki hakikaten hem ekşili hem sarımsaklı güzel bir sızma zeytinyağıyla da balık çeşitlerinin yanına çok yakışıyor. Şimdi ben artık ezme işlemini bırakıyorum. Çünkü gayet güzel ezildi, göreceksiniz birazdan. Kaşıkla devam ediyorum. İyice hepsi harmanlansın istediğim için. Mutfak muhteşem koktu. Bakar mısınız, kıvamı da çok güzel. Şimdi doğramış olduğumuz soğan ve dereotlarını artık ilave edebiliriz. Kıvamı böyle olması gerekiyor. Doğradığımız yeşilliklerimizi de ilave edince iş tamamlanıyor. Ve şimdi yeşilliklerle beraber karıştırıyoruz. Çok basit, evde bulunan malzemeyle ucuz ama muhteşem bir lezzet. Dediğim gibi komşuda Yunanistan'da çok sevilen, çok yapılan bir meze. İşin gerçeği ben bunu et yemeklerinin yanına da çok yakıştırıp sık yapıyorum. Sadece balığa hapsetmiyorum bu güzel mezeyi. Hem sağlıklı hem leziz. Şimdi servis edelim.
Evet, servis tabağımıza aldığımız mezeyi yayıyoruz. Zaten sade, basit, salaş bir meze. Lezzetiyle ön plana çıkması gereken. Evet, nefis skordalyamız hazır servise. Sadece üzerine şöyle dokundurma olarak damla damla zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ege deyince, Yunanistan deyince sızma zeytinyağı olmadan olmaz. Nefis mezemiz hazır olmuş oluyor. Bakar mısınız güzelliğine? Dokusu baklavaya benziyor. Çok kolay yapılıyor. Evde bulunan malzemelerle ucuz, ekonomik ama muhteşem bir lezzet. Et yemeklerinin yanında da yapabilirsiniz. Sadece balıkla kendinizi sınırlamayın. Ben öyle yapıyorum. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bazen çok basit lezzetler, basit şeyler inanılmaz derece lezzetli oluyor ve bir başka yemeği daha farklı noktaya taşıyabiliyor. O nedenle bu tarz mezelere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki skordalia gerçekten çok çok meşhur, sevilen, önemli bir mezedir. Bilmeyenlere göstermek, unutmuş olanlara da hatırlatmak istedim. Umarım bu dakikaya kadar sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup daha sonra yapacağım tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmanızı sizden rica ediyorum. Aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız kanalımı büyütmeme ve birçok kişiye videolarımın ulaşmasını sağlamasına yardımcı olmak istiyorsanız sevdiklerinizle videolarımı sosyal medyalarınızda paylaşabilir. Ufak da olsa, emoji de olsa yorum yapar ve mutlaka videomu beğenirseniz size müteşekkir kalırım. Çok çok teşekkür ederim. Bana olan destekleriniz, beni izlediğiniz ve bu dakikaya kadar benimle olduğunuz için kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.